Pro ve polis. Roma'da savaşa giden askerlerin ceviz büyüklüğünde sırt çantasında olması için genel yayınlanmış tek gıda maddesi.
Allah o zaman.
O zaman. Sebep şu, kılıç yaraları, ortam kirli, enfekte oluyorlar, kangren oluyor, kol gidiyor, bacak gidiyor.
Doğru. Doğru.
Ne yapıyorlar? Ateşin üzerinde propolis bir mum eritiyorlar, kesiğin üzerine sürüyorlar, kapatıyorlar.
Ve onu yani
Antimikrobiyal etkisiyle orada hiçbir bakterinin, zararlı bakterinin yaşamasına izin vermiyor.
bunun damlası var mıydı?
Damlası da var, şey de var.
Doğru.
Yani
Mesane gibi durumlarda bağırsak sindirim sistemi üzerinde tozunu tavsiye ediyoruz ki orada çözülsün.
Evet.
Ama genel bağışıklık için de damlasını tavsiye ediyoruz. Hemen midede, ağız içinde daha emilmeye başlar. Bağırsak temizliğinde özellikle kalın bağırsakta makrofajları aktive ederek orada tümörlü hücre oluşumu sadece kalın bağırsak için değil mesane için de geçerli. Hassasiyetinizi bildiğimiz için söylüyorum.
Evet.
İnanılmaz derecede SIBO denilen bir hastalık var. Bütün toplumu almış, ele geçirmiş durumda.
Evet, evet.
Ne demek o?
Geçirgen bağırsak.
Geçirgen bağırsakta da keza ama SIBO geçirgen bağırsaklardakinin bir grubu ince bağırsakta aşırı bakteri üremesi.